Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine 3 tane katlanabilir bisikletimiz var. Üçünü kıyaslamaya çalışıyor olacağız. Bunlar neler? Mosso Marine 20 HYD, Carraro Flexi 121, Bianchi Vintage. Videoyu özellikle üçünü de katlı şekilde koyarak başlamak istedim. Sebebi şu, ne kadar katlandığında yer kapladığını görmenizi istedim. Şimdi Mosso ile Bianchi hemen hemen aynı boyutlara sahipken, sebebi şu bu arada, altındaki şu sele borusunun çıktığı yerin delik oluyor olması ve sele borusunun yere temas ediyor olması. Fakat Carraro Flexi'nin kadro yapısı gereği şu altı delik olmadığı için orijinal, biz bu arada bu seleyi hiç kesmedik yani fabrikadan nasıl geldiyse öyle şu anda tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi en son indiği nokta bu. Özellikle aracı küçük olan, saklama imkanı daha sıkıntılı olan yerlerde şunu tavsiye ediyoruz. Carraro Flexi 121'lerin selesini komple çıkartın ve şu şekilde koyun diye tavsiye ediyoruz arkadaşlarımıza. Şu anda bakın aynı seviyeye ulaştılar. Bu arada Carraro Flexi'nin şu kısmı daha yüksek, gördüğünüz gibi bakın. Yani maşadan yukarıya çıkan şu orta göbek dediğimiz yer böyle daha bakın ne kadar yüksek. O nedenden dolayı da yine aynı şekilde bakın katlama mekanizmasına göre hani ölçü aldığımızda diğerlerinden birkaç santim daha yukarıda olduğunu görebiliyor olacağız. Evet, şimdi geldi bisikletlerin açılımlarına. Gerçi açmadan evvel şunu da söylemek isterim. Bianchi Vintage ve Carraro Flexi'nin fabrika çıkışında üzerinde şu katlama mekanizmasını sabit tutan mıknatıslar var. Mosso'da yok. Ben Mosso'ya şöyle bir şey yaptırdım. Hani bununla sabitliyorum. Yani şuradan geçiriyorum. Şu şekilde tutturuyorum arkadaşlar. Şimdi bisikletlerimizi açacak olursak, bu arada şunu da belirtmek isterim. 3 bisikletin modeli de 2020. Zaten 2020'ler malumunuz henüz çıkmadı. Bu arada yani çıktıklarında da fiyatların çok çok yukarılarda olduğunu biliyor olacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Mosso'nun şu anda 2020 lansman fiyatı 2950 TL artı KDV oldu. Fakat bu en sonki bu ÖTV artışından bunlar da etkilendi. Bir miktar daha zam gelecekmiş bisikletlere, onu da söylemek isterim. Yani şöyle söyleyeyim. 2021 yılında yeni kasa bir Mosso'ya hidrolik olanına 3500 TL civarına sahip oluyor olabileceksiniz. Tabi bu ekstra hiçbiri olmayacak arkadaşlar. Ama biz dediğim gibi geçen videoda anlattığım için söylüyorum. Hani o ekstraları biz sonradan taktık. Hani çıplak hali o fiyat olacak. Felix 121'lerin henüz lansmanı yapılmadı. Fakat aldığımız duyumlara göre arkadaşlar %40 civarında bir zam bekleniyor. İşte en son fiyatı 2300 küsür liraydı. Yani bu da 3000 TL'yi maalesef geçiyor olacak.
Bianchi Vintage şu anda 2020 model olarak sadece bir yerde satışta. Onun fiyatı da 3950 TL idi. Yine İstanbul'da bir bisikletçide gördüm arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik, bisikletleri kurduk. Şimdi şu gidon yani direksiyon boyları sizi yanıltmasın. Bunlar yukarı aşağı oynanabildiği için aslında hepsinin boyu aynı. Şu an hani videoda mesela işte örnek veriyorum. İşte Bianchi Vintage daha kısa görünüyor. Bunları lütfen dikkate almayın. Hani onlar daha yukarı daha aşağı olabiliyor. O yüzden hani kadro boyları aynı. Yani şöyle söyleyeyim. Üçünü de sallıyorum işte 1.80 boyundaysanız olur. Hani problem değil. Gelelim şimdi bisikletleri kıyaslamaya. Önce Bianchi Vintage'dan başlayalım. Bianchi Vintage'ın pedallarından tutun da birçok sistemine kadar, katlama mekanizmasına kadar tamamı Carraro Flexi 121 ile aynı. İşte neler mesela örnek veriyorum. İşte frenler, fren kolları, pedallar, katlama mekanizmaları, hatta ve hatta vites koluna kadar aynı. Yine aynı şekilde jantlar aynı. Sadece renkleri falan değişik. Lastikler bu arada farklı Carraro Flexi'den. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. Bianchi Vintage'ın lastiği biraz daha kaliteli. Evet, Bianchi Vintage'ımız 7 vitesli, biraz daha böyle nostalji duran, böyle hani tarz duran bir bisiklet. Benim açıkçası çok hoşuma giden modellerden bir tanesi. Ve 2020 modelinde de şu özellik var gördüğünüz gibi. Böyle burası açılıyor ve bu şekilde oynayabiliyor hani. Yani gidon hem yükseklik hem açı ayarlı. Carraro Flexi yine aynı şekilde. Onun da şurada bakın 2020 modellerinde şöyle şu şekilde açılıyor. Hem yani yukarı aşağı hem de öne şeklinde oynayabiliyor. Artı olarak işte bir de matara delikleri var gördüğünüz gibi yeni kasasında. Yani şurada matara deliği var. Burada bu var. Ve elçikleri daha değişik olmuş. Tek fark bu. Mosso'ya gelecek olursak, Mosso aslında fiyat olarak bu arada 3 bisiklet de aynı arkadaşlar. Bize maliyeti hemen hemen aynı oldu, öyle söyleyeyim sizlere. Hani belki 100 lira 150 lira bir fark hani olmuştur. Tabii biz Mosso'ya biraz bir şeyler taktık. O yüzden fiyatı bir tık daha yukarı çıktı ama olsun. Burada söylemek istediğim olay şu. Şimdi her bisikletin hani hitap ettiği kesim farklıdır. Şimdi örnek veriyorum. Mesela Mosso'nun jantları çok güzel. Diğer ikisine göre. İşte fren sistemi, işte Shimano hidrolik mesela var. Çok güzel ama mesela vites sayısı Carraro'ya göre az. Yani bunda 7 vites varken işte Carraro Felix'inde mesela 21 vites var. Hani bu tamamen kullanıcının gereksinimi gibi düşünün. Yani kimi spor araba sever, kimisi kamyonet sever hani. Yani dediğim gibi burada önemli olan şey hani bence bu arada kalite olarak üçü de birbirinin aynısı. Yani şu daha kaliteli kesinlikle diyemeyeceğim.
Ama dediğim gibi sizin kullanım amacınıza hangisi daha uygun onu tabii siz bileceksiniz. Siz hani tercih edeceksiniz. Dediğim gibi Mosso'nun artıları magnezyum alaşımlı jantların olması, hidrolik disk frenli olması ve genel görünürlük hani olarak gayet şık, böyle havalı bir bisiklet oluyor olması. Carraro Flexi 121'in artısı işte 21 vites olması. Kadro yapısını ben bu arada beğeniyorum Carraro Felix'in, biraz daha böyle aşağıya doğru, hani birçok arkadaş ön kalkıyor falan demiş ama ben beğeniyorum bu arada kadro yapısını. Ha işte eksisi mesela nedir? İşte eksisi de mesela sele borusunun aşağı inmiyor olması. İşte aldıktan sonra boyunuz kısaysa kesmek vesaire gerekiyor. Hani bunlar olabilir. Yani Bianchi Vintage hani zaten bu bisikleti hani bilenler alıyor, yani herkes almıyor. Hani bu modeli özellikle arıyorlar, öyle söyleyeyim. Yani sebebi gerçekten çok hoş bir görüntüsü var. Böyle nostalji havası var böyle bisiklette. Zaten koleksiyonu falan diye geçiyor. Evet, bunların arkadaşlar haricinde dediğim gibi katlama mekanizmaları birbirlerinden bir tık böyle farklı. İşte mesela Mosso'nunki bu şekilde açılıyor. Şurada bakın bir tırnağı var, basmadı. Şurada mesela yine aynı şekilde böyle şeyi var. Tırnağı var. Kaldırıp böyle açmalı falan. Hani Bianchi Vintage'la Carraro'nunki aynı. Şuradan tırnakla açıyorsunuz. Yani kalite anlamında soracak olursanız hani üçü de bana güven verdi. Yani gayet yeterli. Herhangi bir sorun çıkartmayacaktır. Uzun yıllar kullanacaksınızdır. Hani tek fark belki şu olabilir. Ben şu pedalları daha çok seviyorum. Daha bana güven böyle veriyor. Daha sağlam hissi böyle uyandırdı bende pedallar. Yani Carraro Flexi 121 ile Bianchi Vintage'ın pedalları. Gördüğünüz gibi Mosso'nunki kare bir pedal. Hani kötü mü? Daha iyi, kesinlikle kötü değil. İşinizi görür mü? Görür ama ne bileyim diğer pedallar benim daha çok hoşuma gitti. Hani belki de benim zevkimden dolayıdır, bilmiyorum. Göz yanılması da olabilir arkadaşlar hani. Onun arkadaşlar haricinde kadro yapısı olarak gördüğünüz gibi Carraro diğerlerinden ayrılıyor. Hani şu şekilde dümdüz aşağı inerken Mosso'nun Bianchi'nin kadroları biraz daha böyle yeni nesil dediğimiz hani şöyle U şeklinde hafif böyle aşağıya ters U şeklinde olan kadrolardan. Hani onların haricinde dediğim gibi 3 bisiklet de güzel. Üçünü de beğendik. Hani farklılıkları var mı birbirinden? Tabii ki var. Ama üçünü de aynı fiyat bandında alabileceğiniz, dediğim gibi hani kendi kullanımınıza uygun olanı tercih edebileceğiniz bisikletler. Benim aktaracaklarım bu kadar. Hani sizlerin sormak istediği konular olursa çekinmeyin, lütfen ulaşın bana. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, iyi seyirler.